Bugün günlerden yirmi sekiz Şubat Cuma. Günü sekiz buçuk saatle kapatıyorum. Endemik Türkçe denemesi çözerek işe başladım. onuncu denemeyi çözdüm. Evet. otuz altı dakikada otuz sekiz doğru iki yanlış, otuz yedi buçuk net geldi. İkisi de paragrafta. Evet. Şu şekilde. İlk yanlışım bu. Aslında doğru sıraladım. Ama yanlış yaptım. Gerizekalı gibi. Aklımdan doğru sıraladım da numaralandırırken yanlış sıralamışım. Bir diğeri ise bu. E, bu da basit bir soru aslında. Yani kırk net gelirmiş. Umarım bu hataları gerçek sınavda da yapmayız. Neyse, daha sonrasında Mert Hoca'dan türevle ilgili iki video izledim bugün. yetmiş sekizinci gün videolarını. Ve türevin konu bitirme, bölüm bitirme testini bitirdim. Burada gayet güzel soruları vardı. Çok üstünü duramıyorum çünkü burada çıkmış sorular var ki birebir alınmış. Ama güzel soruları vardı yani. Şu iki bin yirmi bir A Y T çıkmış sorusu. Gayet güzeldi. Ee, güzeldi yani. Daha sonrasında yine Mert Hoca'nın soru bankasında yirmi üçüncü testte kalmıştım türevde. Onları çözdüm. yirmi dördüncü testi de hallettim. Ve bölüm bitirme testlerinden de biri hallettim. Güzel soruları vardı. Mesela şu soru. Yani soru tipi bakımından güzeldi. Yani bence bu soruda güzel sorulardan biriydi. Hallettik bu şekilde. Daha sonrasında kimya çalışmasını yaptım bugün. Ve evet, dün dediğim gibi yaptım yani. Bu sefer bitti. Atom ve periyodik sistemin konu özetini bitirdim. Periyodik özelliklerde kalmıştım. Daha öncesini tekrar ettim. Periyodik özelliklerin de tekrarını yaptım burada. Daha sonrasında üç test vardı. İkisi bu özelliklerle ilgiliydi. Bir tanesi de tekrar testiydi genel olarak. Bu üniteyi tekrar ettiriyordu. Bitirdim. Gayet kolaydı. Yani Ö S Y M tarzı soruları vardı. Kimya Adası full tekrar kampında bile gayet güzel. Yani sıfırdan anlatıyormuşçasına konu anlatımını yapmış. Ben beğendim. Ama o kadar vaktim olmadığı için Meskemi Kimya ve başka kaynağı takip ediyorum. Ama güzel yani. Burada da işte notlarımı çıkartmıştım. O şekilde. Daha sonrasında bugün geometriden sadece orijinale başlayabildim. Normalde dörtgenler videosunu izleyecektim. Ama yapamadık. Oraya kadar gelemedim. Çünkü şu an saat evet on olmuş. Doğruda açılardan bir test çözdüm. Daha sonrasında üçgende açılardan bir test çözdüm.
Ardından dik üçgen ve özel üçgenlerden bir test çözdüm. Şurada ikizkenar üçgenden de bir test çözdüm. Ve en sonunda eşkenar üçgenden bir test çözdüm. Böyle birer birer atlayarak gidiyorum. Bunu Barış Hoca da söylüyor. Ee, en azından yani tüm konuları göremeyebilirim tek tek çözmek istesem. Burada tüm konuları göreceğim. Kazanım testlerini göreceğim. Hem işte kavrama testlerini, bu mavi soruları ve pembe soruları da göreceğim. Nerede o pembe sorular? Heh. Ya bunların hepsini göreceğim. Böyle birer birer atlayıp çözmeyi planlıyorum. Ve gayet de güzel bir kitap. Zaten orijinalin bir kalitesi var. Biliniyor falan filan. Kendileri de ya sloganlar zaten sınav kazandırır. Sınavın aynısı falan filan. Sınavda çıkacaklar. Bilmem ne bilmem ne. Güzel. Böyle devam ediyoruz. Umarım sizin de gününüz iyi geçmiştir. Esenlikler dilerim.